Değerli izleyenler, şekilde verilen uzunluk ve açı bilgilerinden alfa açısını saymaya çalışacağız. Bu soruların çözüm mantığını şöyle düşünebiliriz. Burada AC'yi bir bütün olarak ele alacak olursak, parçalar toplamıyla bütüne ulaşabilmek için çizimler kurabilmeliyiz. Bu çizimlerden biri, çözümlerden biri şöyle yapılabilir. CB doğru parçası B köşesi tarafından BD'ye eşit olacak şekilde artık çizimler yapılarak özel üçgenlere geçebiliriz. Buraya artık yeni bir ikizkenar üçgen kurduk. Buraya E diyelim. İlk iş olarak çözüm inşasında EDF üçgenini inşa ettik. EDB üçgenini inşa ettik. Dolayısıyla BE uzunluğunu B birim aldık. Taban açıları 20 derece olan bir ikizkenar üçgen kurduk. Bu 20'lere bakarak artık bu kez de ED doğru parçasını D tarafından yeterince uzatarak tepe açısı 20 derece olan Langle üçgenine geçebiliriz. Bu kez de şuraya F demiş olsaydım EFC üçgenini inşa ettik. Langle üçgenini inşa ettik. Bu Langle üçgeninde artık taban açılar 80 olacaktır. 30'u 80'e 50 tamamlar. Bunu dış bölge yazıyorum çünkü buralarda çalışacağız. Buradan CDE üçgeninde işte 30 ve 20 toplamı şuraya geldiğinde 50'lere bakarak biz FDC üçgeninin özel üçgen olduğunu görmüş oluruz. İkizkenar üçgen olduğunu görmüş oluyoruz. Çizimleri artık F köşesinden devam edebiliriz. F'den EC'ye bir kesen çizerek burada tekrar yeni bir Langle üçgeni kurabiliriz. Yani amacımız 80'i 20 ve 60 diye parçalara ayırmak. Eşkenarları sembolize etmemiz halinde artık şuraya abartılı bir şekilde FC'ye eşit sembolü, şuraya da G demiş olsaydım FG'ye eşit sembolü ve yine FD'ye eşit sembolü koymamız halinde tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen mantığından DGF de eşkenar üçgen olarak gelmiştir. Buraya eşit sembolünü koyabiliriz. Açı dağılımına devam ettiğimizde artık biz şurada dış bölge yazıyorum 80 olduğunu görüyoruz. Eşkenar üçgenden şurada 60 vardır. Peki 50'yi 60'ı 10 tamamlar. 10 ve 30 toplamından DGB açısı da 40 derece gelecektir. Bu 40 derecelere bakarak artık BDG üçgeninde işte ikizkenar üçgen olduğunu ve yine DBN'de ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz, biliyoruz. O halde eş uzunlukları artık parametrik olarak B birim yazacak olursak buralar artık hep B birim gelmiştir. Kurduğumuz ilk Langle üçgeninde biz EC'nin EC'nin EF'ye eşit olduğunu biliyoruz. Ve bu uzunluk artık A artı B birimdi. İşte B'yi A artı B'yi A tamamlayacağından dolayı şuradaki ED doğru parçasında biz uzunluk olarak A birim yazabiliriz. Buraya A'yı koymakla bu defa tekrar EDA üçgenini biz ikizkenar üçgen olarak kurmuş ve görmüş oluyoruz. Eşkenarları burada artık renklendirmemiz anlaşılırlığı arttıracaktır. Eşkenarları renklendirerek şu özel yapıları görebiliriz. AD doğru parçasının biz işte D'ye eşit olduğunu biliyoruz. Burada kurduğumuz EDA üçgeni bir ikizkenar üçgendir. Kenarlarına bakarak bunu söyledik. Eşkenarları yine sembolize edersek. Peki bu defa da AEC üçgeninin biz ikizkenar üçgen olduğunu söylemiş ve kurmuştuk. AEC üçgeni. Peki AEC üçgeni madem ikizkenar üçgense burada ADE'nin de EDA üçgeninde ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Bu AEC üçgeninde CD doğru parçasının işte 3 tane görevi var. Bunlardan biri yüksekliktir, biri açıortaydır, biri kenar ortaydır. Dolayısıyla biz artık açıortay olduğunu bildiğimizden dolayı ACD açısında 30 derece yazabiliriz. Buraya 30 yazmakla artık demek ki AEC üçgeni artık eşkenar üçgen imiş. Eşkenar üçgende kenar uzunluklarını yine harflendirdiğimizde, parametrik olarak yazdığımızda üçgenlerin eşliğinden CAD açısı da 20 derece gelecektir. Peki burada konkav dörtgenden açı bilgilerinden şu EDA üçgenindeki D tepe açısı 30, 60, 100 derece gelecektir. Buraya 100'ün gelmesiyle artık biz eşkenarda çalışıyoruz. 20'yi 60'a 40 tamamlar. Peki buradan artık soru bitmiştir diyebiliriz. Şöyle ki bu defada ADBE dörtgenine odaklandığımızda şunu görmek mümkündür. Bu dörtgende D iç açısı toplamda 120 derece gelmiştir. Ve E iç açısı da toplamda 60 derece gelmiştir. Bunların toplamı 180'i verdiğinden dolayı şu taradığım dörtgen kirişler dörtgeniymiş. Onu biraz tarayarak şöyle ön plana çıkartmaya çalışıyorum. Bu dörtgen kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde aynı kirişi gören açı bilgilerinden alfanın 20 derece olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Buradan alfa 20 derece gelmiştir. Sebep çünkü şekilde BD kirişi 20'yi görüyor ve yine BD kirişi alfayı gördüğünden dolayı alfa açısını 20 derece olarak bilmiş saymış oluruz. Değerli izleyenler, gençler, sizler de başka çözümler kurabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır.